Bugünkü köşesinde AREA Araştırma'nın Eylül ayı anket sonuçlarını paylaşan korkusuz yazar Ahmet Takan, Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili olumlu kanaatin Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun gerisine düştüğü görülmektedir ifadelerine yer verdi. Ahmet Takan'ın Tayyip Erdoğan gerilemeye devam ediyor başlıklı bugünkü yazısı şöyle. Dolu dolu bir ayı geride bıraktık. İç ve dış gündem epey renkliydi. Çok tartıştık, çok kafa yorduk. Eylül ayının ağır gündem maddeleri kamuoyunda nasıl bir iz bıraktı? Yazı geleneğimizi sürdürelim. Güvenilir kamuoyu araştırma şirketi AREA'nın Türk Siyasi Gündem Araştırması Eylül iki bin yirmi birin çarpıcı verilerine bakalım. Türkiye'nin yönetim sistemi ile ilgili bir referandum yapılsa oy verme tercihiniz ne olurdu sorusuna toplam seçmen üzerinden güçlendirilmiş parlamenter sistem olması gerektiğini belirtenlerin oranı yüzde elli altı nokta dört. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olması gerektiğini belirtenlerin oranı yüzde otuz dört nokta üç iken kararsız sandığa gitmem diyenlerin oranı ise yüzde dokuz nokta üç. Geçerli oylar üzerinden kararsız sandığa gitmem diyenler dağıtıldığında Türkiye'nin yönetim sisteminin güçlendirilmiş parlamenter sistem olması gerektiğini belirtenlerin oranı yüzde altmış iki nokta iki, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasını isteyenlerin oranı ise yüzde otuz yedi nokta sekiz. Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna verilen cevap bu ayda aynı. Ekonomi ve işsizlik yüzde altmış nokta dokuzla Türkiye'nin en önemli sorunu olarak karşımızda duruyor. Eğitim sistemi eğitimsizlik ise yüzde beş nokta sekizle üçüncü sırada. Anket sonuçlarına sırasıyla devam edelim. Sizce Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet partilerinin stratejisi ne olmalıdır? Muhalefet partileri H D P olmadan tek aday çıkarmalıdır diyenler yüzde yirmi beş nokta dokuz, H D P dahil tüm muhalefet partileri tek aday çıkarmalıdır diyenler yüzde yirmi nokta yedi, her parti kendi adayını çıkarmalıdır diyenler yüzde kırk altı nokta bir, fikrim yok diyenler yüzde yedi nokta üç. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ben Cumhurbaşkanlığına aday değilim, parlamenter sisteme geçirdikten sonra başbakanlığa talibim açıklaması partisi ve kendisi açısından doğru bir karar mıdır? Evet diyenler yüzde elli iki nokta yedi, hayır diyenler yüzde otuz beş nokta yedi, fikrim yok diyenler yüzde on bir nokta altı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında muhalefetin ortak adayının C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu olması durumunda oy verme davranışınız ne olur? Oy verebilirim yüzde otuz nokta altı, kararsız kalırım yüzde on altı nokta altı, oy vermem diyenler yüzde elli iki nokta sekiz. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kürt meselesi için çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu, muhatabın İmralı olmadığını ve sorunun H D P ile çözülebileceğini belirtmesini nasıl karşılıyorsunuz? Olumlu diyenler yüzde otuz dört nokta beş, olumsuz diyenler yüzde elli yedi nokta iki, fikrim yok diyenler yüzde sekiz nokta üç. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Kürt meselesi için H D P'yi meşru organ görmek demek P K K'yı muhatap almak demektir. Ayrıca da Türkiye'de bir Kürt sorunu yoktur sözlerini nasıl karşılıyorsunuz? Olumlu diyenler yüzde kırk üç nokta yedi, olumsuz diyenler yüzde kırk dokuz nokta iki, fikrim yok diyenler yüzde yedi nokta bir. C H P heyetinin Kuzey Irak'a giderek Mesut Barzani ile görüşmesini nasıl karşılıyorsunuz?
Olumlu diyenler yüzde yirmi altı nokta bir, olumsuz diyenler yüzde elli dokuz nokta iki, fikrim yok diyenler yüzde on dört nokta yedi. Ülkemizde P K K terör örgütüyle mücadele ve terör olaylarının sonlanması için sizce en uygun çözüm yolu nedir? Askeri operasyonlar devam etmelidir diyenler yüzde kırk nokta altı, siyasi ve diplomatik çözüm yolları aranmalıdır diyenler yüzde elli bir nokta sekiz, fikrim yok diyenler yüzde yedi nokta altı. Milletvekili seçimlerinde uygulanan seçim barajı ile ilgili kanaatiniz nedir? yüzde on olarak devam etmelidir diyenler yüzde kırk nokta üç, yüzde yedi olmalıdır diyenler yüzde on iki nokta dört, yüzde beş olmalıdır diyenler yüzde on bir nokta üç, seçim barajı olmamalıdır diyenler yüzde yirmi yedi nokta dokuz, fikrim yok diyenler yüzde sekiz nokta bir. M H P Disiplin Kurulu'nun Atilla Kaya, Nazif Okumuş, Suat Başaran gibi yedi ismi partiden ihraç etmesini nasıl karşılıyorsunuz? Olumlu yüzde yirmi altı nokta bir, olumsuz yüzde otuz iki nokta beş, fikrim yok yüzde kırk bir nokta dört. Size göre Türkiye, Afganistan'daki yeni Taliban rejimini tanımalı mıdır? Evet diyenler yüzde yirmi sekiz nokta iki, hayır diyenler yüzde elli sekiz nokta yedi, fikrim yok diyenler yüzde on üç nokta bir. AREA Araştırma Başkanı Murat Kara'nın Eylül ayı anketiyle ilgili değerlendirmelerinden bazı başlıklara da yer verelim. İttifaklar açısından değerlendirildiğinde Cumhur İttifakı yüzde kırk iki nokta bir, Millet İttifakı yüzde otuz yedi seviyesinde, H D P ve diğer partilerin toplamı ise yüzde yirmi nokta dokuz şeklindedir. Eylül ayının gündemini belirleyen Kürt sorunu hakkındaki tartışma, H D P'nin muhalif kanattaki konumu tartışmaları alevlendirmiş ve özellikle İYİ Parti tabanındaki milliyetçi seçmenin refleks vermesine sebep olmuş ve İYİ Parti oylarının yüzde iki oranında kararsıza kaymasına sebebiyet vermiştir. Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili olumlu kanaatin yani yüzde kırk altı nokta üçün Mansur Yavaş'ın yüzde elli dört nokta üçle ve Ekrem İmamoğlu'nun yüzde kırk sekizle gerisine düştüğü görülmektedir. Meral Akşener'le ilgili olumlu kanaat de yüzde kırk üç nokta dokuzda yükselişe devam etmektedir.